Merhaba sevgili yarışseverler. 14 Haziran İstanbul programıyla karşınızdayım. İstanbul'da 2'de 2 yaptık. Umarım Triple Crown veya futboldaki deyimle hat-trick yaparız. Sizlere yine faydalı oluruz, yine kazandırırız. Programlar bazen istikrarlı, bazen de istikrarsız, zorlu geçmeye devam ediyor ama yavaş yavaş atların durumunu görüyoruz. Daha tutarlı yorumlar sizlere vermeye çalışacağız. Vereceğiz hatta, çünkü en azından safkanların durumunu görüyoruz. Ben bugün neler olmuş sizlere de hafızanızda yer etmesi için koşu analizlerini yapmak zorundayım. Çünkü sizin bakış açınızla bizim bakış açımız farklı olabiliyor. Sizin bilmediğiniz, görmediğiniz şeyleri görebiliriz arkadaşlar. Evet, Ankara'da bugün kazanç sağladık. Çok sayıda arkadaşımız kazanç sağladı. Gündüz Baba'yı birinci at verdik. Hassasiyat zaten favoriydi. Dortmund'u 3. sıradan önerdik. Yarış kuma alınca Gökyüzü ve Hür Adam dedik. Başka at söylemedik. Sevda 5. koşuda Saydam Ateşi ve Alev Topu 2 at önerdik. İkili bitti arkadaşlar. Bırakın Gitsin'i Cazip Bank olarak önerdik. İkilisini alan çok sayıda arkadaşımız oldu. Bırakın Gitsin 4. sırada oynanmış bir attı. Cazip bir bankomuzdu. Taylarda 2 numaralı Baba Kıvırcık'ı yani sığdıramadık ama sonuna bir H ibaresi koyduk. Çünkü çok bankomuz vardı. H ibaresini kullanan arkadaşlarımız 20 liraya, 30 liraya, 10 bin lira gibi güzel bir ikramiye buldular. Mars'ı zaten anlata anlata banko önerdik. Luna Lovegood'u zaten kuma alınınca yanına at önermedik. Son ayakta da One Table'yi geçen seneden takip atımızdı. Çatımızda 4-5 at içerisinde olan bir attı. Ve çok güzel bir ikramiye ben armağan ettiğimizi düşünüyorum ama tay yarışlarında tabii 2 numarayı yazan arkadaşlar en azından bir düzine arkadaşımız buldu. Her şeyi yorumcudan beklememek lazım arkadaşlar. Tay yarışlarına bizim yapabileceğimiz bir şey yok. 3 at fotoya giriyor. Bir tanesi kazanıyor ama bildiğimiz atlarda hemen hemen hiç yanılmıyoruz. Siz bildiğimiz atları verdiğimiz bankoları değerlendirip kendiniz zaten tay yarışlarının zor olduğunu bildiğinizden yani farklı atlar işaretleyebilirsiniz. İşte bir tane at geldi orada ve belki oyun 10 bin liraya da o at çıkardı diyebiliriz. Dolayısıyla kurgunun dışına çıkmamak koşuluyla yorumcunun verdiği şablonun dışına çıkmadan farklı atları da işaretlemelisiniz oyun para yapsın diye. Bakalım İzmir'de neler olmuş. İzmir'de de çok ters atlar geldi. Birinci koşuda 10 numaralı String Point'i zaten 3 at arasında verdik. Run for Derya ile kardeş dedik. Vitara Tumbulam ikilisini önerdik. Yadigar Bey zaten çatımızda 5 atta vardı. Ergüçlü'nün kiloyu kaldıramayacağını düşünerek orayı riskli bulduk. Tek atmadık. Runnersan cazip bankomuzdu. Birçok arkadaşımız bu ayaktan hası da bağlayıp ikili kazandılar.
Waltz Goes On geçen senenin hani tabiri caizse eşeği kumda defalarca verildi gelmedi ama bugün büyük favori Utku'nun kızını yıktı, kazandı. Tebrik ediyoruz. Bizde olmayan bir attı. Sonrasında sıkıntı yok. Alemin kralı Kral Arthur Eser 4 at önerdik. Dörtlü bitti. Zaten normal sonuçtu. Sürpriz bir at yok içinde. Eser'in 7 boyu startta kalması birçok arkadaşımızın kurgusunu yatırdı maalesef. Hiç yapmadığı bir şey. Eser gibi seri bir at ama 7 boyu kaybetmesine rağmen 3 boyla 4. olması da bence takdire şayandı. Taylarda risk aldık. 3 at dedik. 3, 4, 8 diye yanılmıyorsam. En azından az atla bulduk kazananı. Pilevneli 2 senedir koşmayan bir safkan kazandı. Yani biraz yarış görse, bir yarış görse belki yine yazardık. 2 sene koşmayan bir safkan yazmak çok zor. Üstelik Asi Kalp, Öz Çocuk, Sultanan gibi, hatta Beyza Sultan gibi. Beyza Sultan gene biraz üzerine gitti ama önde giden safkanlar Pilevneli'ye neredeyse yarışı hediye ettiler. Hiç etliye sütlüye karışmayınca Pilevneli kendi temposunda günün en büyük sürprizlerinden birine imza attı. Son ayakta da büyük favori Avukat sonuncu oldu neredeyse. Yanılmıyorsam bir sıkıntısını yükseltti ama önerdiğimiz ikinci at kazandı. Altılı gerçekten yine zengin etti. 660 bin lira gibi güzel bir ikramiye verdi. At yarışı böyle bir şey arkadaşlar. İşte oynarsın bir gün bir ev parası hayatın boyunca kazanamayacağın, seni rahat ettirecek bir ikramiye kazanabilirsin. En büyük cazibesi de at yarışının budur. Gerçekten 5 liraya, 10 liraya, 20 liraya bazen yani bilemiyorsun miktarına göre 1000 liraya da oynayıp bulan var. Böyle hayatını kurtarabilecek yüksek ikramiyeler kazanabiliyorsun. Bugün bizde yoktu İzmir altılısı. Yarına bakacağız. Umarım yarın İstanbul'da yine faydalı oluruz. İstanbul yorumlarıma geçiyorum. Dördüncü koşu 7'li plase ayağında 4 numaralı Queen of Darkness'ı banko öneriyorum. İnanılmaz galopları var. 5. koşu ikinci altılı ganyan başlar. Birinci ayak kısa vade 7-4 yukarı İngilizler 2000 sentetik. Ben 4 tane safkanı birbirinden ayıramadım. Önde numara götürecek 1 numaralı Big Brown. Onu bekleyecek 3 numaralı Kurtaralo, 8 numaralı Grashof ve 5 numaralı Katma Değer diyorum ama dışarıda kalan atlardan da inanın böyle bu önerdiğim safkanların pek de fazla aşağısında değiller. Dileyen de kapatabilir. 1-3-8-5 benim önerim. İkinci ayak handikap 15, 4 yukarı Araplar 2000 sentetik. Koşuya baktığımızda Hazar Denizi büyük favori ama hep ağır kilo koşuyor. Kendisi gibi bu serden geçer, yurt yapan gibi yarışı önde kabullenmeyi seven safkanların muhtemelen yüksek tempolara çıkaracağı koşuda ben sprinter safkanların şanslı olacağını düşünüyorum. 8 numaralı Laz oğlum ve 3 numaralı Bir Ömür'ü ayırıyorum. Mutlak suretle yazalım. 8-3 sonrasında 12-1, 6 ve 7. Üçüncü ayak Maiden dişi 3 yaş taraflar 1000 sentetik. Aslında Maiden değil, şartlı bir koşu ama Maiden başlığı atmışlar. Gerçekten çok güçlü pedigrili safkanlar var. Ayder Ağası ile tam kardeş 3 numaralı Hasret Köprüsü, yine annesi Kaysbert kızı olan 1 numaralı Beyaz Su, Pamuk Nine ve Koçarlı gibi seri atlarla kardeş Hacemine 4 numaralı safkan, seri at Umutlu'yla kardeş 5 numaralı İlsum ki annesi bir Kaysbert yavrusudur. Yine annesi şampiyon Gelibolu'yla kardeş bir Altın Gül yavrusu olan 9 numaralı Samsun diyorum. 3, 4, 9, 1, 9, 1, 5 dileyen de 12, 11, 7'yi de ekleyebilir. Dileyen de Azat yazabilir. Verdiğim sıralamaya göre 3, 4, 9, 1, 5 öncelikli arkadaşlar. 4. ayak 4 yukarı İngilizler 1400 çim. Ben burada 4 numaralı Ulan Bator Banko diyeceğim. Çünkü daha önce bu pist ve mesafede Rhythm Divine en formda olduğu dönemde fotoda da olsa geçmişti. 1.21.72 gibi güzel bir derece yapmıştı. Nefesli olması sebebiyle Karataş faktörüyle de Ulan Bator'a bence güvenebiliriz. Rakipleri kim olur? 1 numaralı süratli safkan Hawking ve tabii ki Rhythm Divine'e zaten 4 at koşuyor. Koşu kapanır. 2 numaralı safkanda pek bir şey görmüyorum. Dileyen varsa zaten bir at dışarıda kalmasın. At yazacaklar. Dördünü birden yazsın arkadaşlar. 5. ayak kısa vade 9-3 yaş İngilizler 1900 çim. Günün en büyük bankolarından biri de en sağlam atlarından biri de 6 numaralı Kingsman. Son 3 koşusunda 2 tane grup 2 koşusu kazandı. Çaldıran'da da ikinci oldu. Çok uygun rakiplerini bence geçmelidir ama tay yarışıdır. Yıkıldığı zaman hep favoriler geldiği oyun para vermiyor. At yazacaklar. 3 numaralı sert tempo yapabilecek Çakal'ın oğlu çime ilk kez çıkacak. Bursa'dan gelecek. Unutulmaz kısak Çiğ'nin yavrusu 7 numaralı Paryon. Yine Bad Wolf ve Here to Fly gibi kaliteler kardeş. 8 numaralı Quante Volte. Hatta Karataş'ın bindiği 4 numaralı Safkan'da yazılabilir. At yazacaklar için ama ben 6 numaralı Safkan elde ettiği grup başarılarıyla geçilmesi zor gözüküyor ama at yarışları bu, her şey olabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağı 2000 mesafeli 3 yaşlı İngiliz safkanlarına ait bir koşu. Son iki koşusunda oldukça ışıklı gördüm. 2 numaralı Gypsy Girl'den çok iyi yarış bekliyorum. Yine grubun klas kısrağı. 11 numaralı La Guerda mesafede 2.06.72 ile grubun en iyi performansına sahip. 13 numaralı Action Max'in yavrusu Smarty Girl yine Kocaeli yarışlarında ikiliden düşmeyen 4 numaralı Only for Love yine çok iyi koşmasını beklediğim, pist performansını çok beğendiğim 7 numaralı Bonus zorlu geçmesini beklediğim koşunun şanslı kısrakları 2, 7, 13, 11, 4, 14, 1 de bahis oyunları için koşuya baktığımızda evet Kingsman ve Ulan Bator günün bank oynanabilecek atları gözüküyor ama dediğim gibi farklı kombinasyonlar yapacaklar. Kazanma ihtimali zayıf da olsa Zayıf olan atlarla da kurgu yapabilir. Yani atıyorum Kingsman'i ve Ulan Bator'u yıkıp cazip bir oyun yaptınız. Son ayakta bizim önerdiğimiz atıyorum 2 numarayı banko atabilirsiniz. Ne bileyim ikinci ayakta 8 ve 3'ten birini atabilirsiniz veya ikişer at ikişer at geçebilirsiniz. Yani kurgu başka bir şeydir arkadaşlar. Biz bugün işte Adana'da neredeyse 9 yarışın 9'unu verdik. Bir koşuda kazanan atı vermedik. O da %99'umuzu silip süpürdü. Bu oyun böyle bir şeydir. Yani yorumcu her atı verme şansı yok arkadaşlar. Programlar zaten oldukça zor. Ama elimizden geldiğince sizlere sonraki yarışlarda da ışık tutmak adına analiz yapıyoruz, yorum veriyoruz. Yarışlar oturdukça çok daha güzel başarılarımız olacak, kazançlarımız olacak. Bekleme modunda devam edelim. İyice otursun yarışlar. Yarın Adana'da var sezonun ilk yarışı. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.